Türkiye ekonomisi büyük ölçüde gelecek hafta 22 Haziran'da gerçekleştirecek olan Para Politikası Kurulu'nun faiz kararına kilitlenmiş durumda. Hatırlamak gerekirse şu anda Merkez Bankası'nın uyguladığı politika faizi %8,5. Bunun ekonominin realiteleriyle, gerçekleriyle, Mehmet Şimşek'in ifadesiyle, rasyoneliteyle hiçbir bağlantısı olmadığı çok açık. TÜİK'in genel olarak kamuoyu tarafından yeterince inandırıcı bulunmayan enflasyon rakamlarına göre dahi enflasyon %35-40 aralığında. İşte gıda enflasyonu %55 civarında. Çekirdek enflasyon <clears throat> manşet enflasyonun daha üzerinde. Buna karşılık politika faizi 8,5 noktasında duruyor. Aslında bir ekonomide TL'nin getirileri bu kadar düşük olması halinde dövize daha büyük bir hücum olması beklenirdi. Nitekim 14 Mayıs, daha sonra 28 Mayıs'taki seçimlere kadar AKP'nin ekonomi politikasının bir numaralı unsuru doları 20 liranın altında tutmak oldu. Bunu belli bir noktaya kadar başardılar. Başaramadıkları noktada da bankaların alım satım farklarını, makası %10'a kadar yükselterek döviz alımlarını caydırmaya çalıştılar. Böylelikle Türkiye'de son 20 yıldır görülmeyen Tahtakale'ye, tezgah üstü piyasaya, döviz büfelerine bir akım oldu ve bir şekilde döviz arz ve talebi para otoritelerinin kontrol alanından çıktı. O nedenle bu faiz oranlarının devam ettirilmesi mümkün değildi. Şimdi bankalar böyle bir faiz oranıyla nasıl bilançolarını çevirebildiler? İşte daha fazla itirazlarını yükseltmediler. Bunun altında yatan nedenlerden başlıcası Merkez Bankası'nın swap'ler ve açık piyasa işlemleri yoluyla bankacılık sistemine bu %8,5'tan 1,2 trilyon lira civarında para enjekte etmesiydi. Bankalar böyle ucuz bir kaynağa ulaşınca yüksek enflasyon oranı altında, hatırlayalım 2022'nin Ekim'inde enflasyon 85,5 iken TÜİK'in rakamlarına göre dahi politika faizi 9'du. Buradan bankalar çok önemli bir rant elde ediyorlardı. Ve diğer düzenlemelere, işte makro ihtiyati düzenlemeler denilen diğer düzenlemelere, yani işte mevduatın en az %50'si sonra %60'ı TL olacak, verilen krediler %20'nin altında faizlerle verilecek, benzeri <clears throat> bunu kabullendiler. Ama artık bu sistem seçimlerden sonra devam edilemez hale geldi ve döviz üzerindeki müdahaleler gevşetildi ve kısa sürede dolar kuru 23,5'u, avro kuru ise 25'i geçmiş oldu. Bu önümüzdeki dönemde enflasyon olarak aslında ekonomiye geri dönecek. Bir şekilde bastırılmış enflasyon fiyat artışları kısa sürede insanların hayatına yansıyacak. Çarşı, pazar, market alışverişlerinde insanlar mal ve hizmetleri çok daha yüksek bir fiyatla almış olacaklar. Zaten zaman içerisinde mevduat faizleri piyasa koşullarına uyum sağladı. Demin söylediğim gibi Merkez Bankası'nın düşük faiz, düşük maliyetli para enjekte etmesiyle mevduat faizlerinin daha yüksek, kredi faizlerinin daha düşük olmasını bankalar bir süre kaldırabildiler. Şimdi Merkez Bankası'nın önümüzdeki toplantısında faizlerin yukarı çekilmesiyle birlikte ki Cumhurbaşkanı Erdoğan bir şekilde Şimşek'e yol verdiğini açıkladı bugün. O da şu anlama geliyor. Ben yine faiz sebeptir, enflasyon sonuç, faiz nastır görüşümde ısrar ediyorum. Ama Mehmet Şimşek'e bir kredi verdim. Bu politikalar tutarsa Erdoğan zaten Cumhurbaşkanı olduğu için, ekonominin başlıca sorumlusu kendisini gördüğü için o da başarmış olacak. Eğer Mehmet Şimşek'e başarısız görürse, kendi amaçlarına uygun bir performans ortaya çıkmazsa da geçmişte diğer Hazine Bakanları ki bir tanesi Berat Albayrak damadıydı, Merkez Bankası başkanları gibi ona da yol verecek. Peki bundan sonra ekonomi rahata kavuşacak mı? Hayır, Türkiye ekonomisi o kadar ciddi sorunlarla karşı karşıya ki faizlerin yükseltilmesi yeni sorunlara, yeni komplikasyonlara yol açacak. Şöyle ki bankaların elinde çok ciddi miktarda düşük faizli makro ihtiyati düzenlemeler nedeniyle alınmış kağıtlar var. Bankalar bunlardan zarar yazmaya başlayacaklar. Bankalardan bu kağıtların geri alınıp piyasa koşullarına uygun kağıtlar verilmesi halinde de bu hazineye büyük zararlar yazılması, bütçe açıklarının artması anlamına gelecek. Diğer taraftan bankalar seçim öncesinde büyük ölçüde ihtiyaç kredileri, tüketici kredileri ve KOBİ'lere, küçük esnaf kredilerine ağırlık verdiler. Bunların vadeleri çok kısa. Faizler yükselince kısa vadede bunlar çok daha yüksek faizlerle yenilenecekler. Bu da hem faizler düşükken ne pahasına olursa olsun borçlarını ödemeye kararlı bireyleri ve şirketleri borç ödeme isteklerini azaltacak. Bir de faizlerin yükselmesi ekonomiyi yavaşlatacak, hatta durgunluğa sürüklenmesine neden olabilecek. Böyle bir durumda kişilerin gelirleri, şirketlerin ciroları düşecek ve borçlarının ana para ve faizlerini ödeme kapasiteleri çok gerileyecek. Bilindiği gibi bu düzenlemelerin en önde gelen amacı sıcak paranın, yabancı sermayenin Türkiye'ye girmesini sağlamak. Döviz kurlarını serbest bırakmak da onların kendilerine uygun gördükleri bir kurdan giriş yapmalarının önünü açmak için düşünülüyor. Çünkü dolar kuru 20 iken 1 dolarınızla 20 lira alırken 25 lira olduğu zaman 1 dolarınıza 25 lira alırsınız ve karşınızda da işte 25, 30, 40'larda faizler bulursanız TL cinsinden ciddi getiriler sağlarsınız. Çıkmayı düşündüğünüz zaman ise döviz kuru yerinde kalmışsa veya az oynamışsa kendi paranız dolar, avro cinsinden çok ciddi getiriler sağlarsınız. O nedenle sıcak para kendisine güvence istiyor. Yani ekonominin bütün dengeleri yabancı sermayeyi davet üzerine kuruluyor ki bu geçmişten de aslında farklılık gösteriyor. Çünkü uzun süredir dünyada faiz oranları çok düşüktü. Amerika'da 0-0-25 aralığındaydı. O bakımdan Türkiye gibi bir ülkede %3, 4, 5'lik bir getiri sağlayacak olmaları sıcak paraya cazip geliyordu. Halbuki şimdi Amerika'da faizler %5, 5-25 aralığında. Bugün biraz daha yukarı çıkması dahi söz konusu. Böyle bir ortamda Türkiye'den %10'un altında bir gelir ihtimali görmedikleri takdirde giriş yapmazlar. Ama onların girdiği koşullar demin söylediğim gibi enflasyonun yüksek seyretmesini, muhtemelen Ekonominin de talebin buna bağlı olarak ekonominin çarklarının yavaşlamasını getirir. Hatta durgunluk içinde enflasyon, stagflasyonla karşılaşabiliriz. Yani Türkiye'de sade yurttaşlar, emeğiyle geçinenler açısından aslında bu faizlerin yükseltilmesi, Mehmet Şimşek'in uygulaması söz konusu olan kemer sıkma politikaları daha iyi bir geleceğe işaret etmiyor. Ama şunu sorabilirsiniz, faizler düşük kalsa bunun da irrasyonel olduğunu söylüyorsunuz. Evet doğru, çünkü AKP'nin ekonomi yönetiminin bugün Türkiye'yi getirdiği, Türkiye ekonomisini getirdiği durum ne yazık ki içinden çıkılmaz ciddi bir kaos durumu ve her açıklanan istatistikte Türkiye'de gelir ve servet dağılımının giderek bozulduğunu, emeğiyle geçinen insanların yaşam standartının düştüğünü gösteriyor. Seçimlerde insanların kültürel, siyasi, ideolojik kaygılarla oy kullanma eğiliminin öne çıkması, bir de asgari ücrete enflasyona paralel zam yapılması, işte emekli maaşları, en düşük emekli maaşlarının 5500 liradan 7500 liraya çıkarılması, kamu işçilerinin toplu sözleşmelerinin seçimden önce kötü olmayan oranlarla bağlanması gibi makyajlarla en alt grubundaki insanların tepkilerini bir şekilde soğurmayı başardılar. Genelde orta gelir grubunda, çoğunlukla da şehirli, beyaz yakalı olan AKP'ye ve daha genişletirsek Cumhur İttifakı'na oy verme eğilimi daha düşük olan kesimleri yabancılaştırmayı göze aldılar. Ama ne yazık ki Mehmet Şimşek'le, Gaye Erkan'la veya onlarsız ekonominin şimdi içine kıstırıldığı durumda kolay bir çözüm, insanların yüzünü güldürecek bir gelecek fikri görünmüyor. Ne Mehmet Şimşek'in ne Gaye Erkan'ın niyetlerinin emeğiyle geçinen sade yurttaşların hayatlarını düzeltmek olmadığı, <clears throat> Türkiye ekonomisinde özellikle Merkez Bankası'nın dibe vuran rezervlerini yenilemek, belli makro dengeleri sağlamak, bir de Türkiye ekonomisinin kapılarını tekrar yabancı sermayeye açmak olduğu görülüyor.
Çalışanlar açısından, emeğiyle geçinenler açısından da mücadele etmekten, kendi taleplerini dile getirmekten, işte iş yerlerinde, sokaklarda, okullarda, topluma ilişkin genel taleplerle ve kendi yaşamlarına ilişkin özel taleplerle mücadele etmeleri gerekiyor. Zaten sosyal mücadelelerin, siyasal mücadelelerin tek zemininin sandıklar olmadığını biliyoruz. Bir seçim dönemini daha geride bıraktık. Önümüzdeki 5 sene insanlar haklarının alınmasına, yaşam standartlarının gerilemesine izin vermemeliler. Sendikalarıyla, meslek kuruluşlarıyla, sosyal hareketlerle bulundukları yerlerde taleplerini, itirazlarını dile getirmeli ve istedikleri sonuca ulaşamadıkları, tavizleri koparamadıkları takdirde de mücadelelerine devam etmeliler. Bundan başka bir çözüm yolu göremiyorum.